Settar Tanrıöğen, Nişantaşı'nda fizik tedavi gördüğü klinikten çıkarken kameralara yakalandı. Sağlığına kavuşmak için tedavi gören Tanrıöğen, gazetecilerin sorularını yanıtladı ve sağlık durumu hakkında bilgi verdi. Masaj ve fizik tedavi aldığını belirten Tanrıöğen, masaj ve fizik tedavisi için buradayım. Herkese teşekkür ederim. Elbette ki sete dönüp çalışmaya başlayacağım. Doktorlar böyle bir yasak koymadı. Biraz daha iyileşmem gerekiyor, dedi. Bu açıklamalarıyla iyileşme sürecinin devam ettiğini ve sete geri dönmeyi sabırsızlıkla beklediğini ifade etti. Bu gelişme hayranlarını ve yakınlarını şaşırttı ve sevindirdi. Bu haberin ardından izleyiciler, Settar Tanrıöğen'in Kızılcık Şerbeti dizisine geri dönüp dönmeyeceğini merak etmeye başladı. Daha önce yapılan röportaj tekrar gündeme geldiğinde, muhabirler Ahmet Mümtaz Taylan'a üçüncü sezonda hangi karakterin yer alacağını sordu. Usta oyuncu konuyla ilgili bilgisi olmadığını belirtti ve Settar Tanrıöğen'in istemesi durumunda rolü geri teslim edeceğini ekledi. İlerleyen günlerde oyuncu değişikliği olup olmayacağı merak konusu. Tanrıöğen'in son dönemdeki sağlık sorunları sebebiyle dizi projesinden ayrıldığı biliniyor. Geçirdiği beyin kanamasının ardından zaman zaman hafıza kaybı yaşayan Tanrıöğen'in iyileşme süreci beklenenden daha yavaş ilerledi.